Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, adını unuttum oyunu oynayacağız. Adını söyleyemeyeceğim. Neyse, macera modunda oynayacağım. Yeni oyun dedim. E, şunu oynayalım. Oyun sayısı bir. Biliyorum biliyorum. Şimdi ben yeşilim. Kazanacağımı düşünüyorum. Şimdi amacımız buraya kadar gitmek. <clears throat> Evet, güzel bir şey çıkacak sandım ben. bir, iki, üç, dört. <laughs> Bot oyuncu. Oho. İnşallah bana bir gelmez. İnşallah, inşallah bana bir gelmez. Güzel bir başlangıç istiyorum. Burada s, s, sarı şey almak istemiyorum. Neydi ya? Neyse. Sarı dolar. Bu bir para birimi değildir. Bu sadece büyüklerin izleyebileceği, yani on sekiz yaş üstü demektir. Durduğunu anlayamıyoruz, durduğunu. Çok iyi yapıyorlar. On oldum. Şenol Arkin. Adım böyle. Ama gerçek adım Baran Yağmur. Ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Allah'tan dokuz çıkmış. sekiz çıkmamış ya. sekiz, sekiz mi dokuz mu neyse. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Oho. Sen benden önce arkamdasın. Neyse. Bot oyuncu bir bir kazanıyor. <laughs> İki tane de botlarla oynamak çok kötü. Eğer bu videoyu beş like gelirse ve bir abone de arkadaşlarımla oynayacağım bu oyunu. Yani bir tane bot oyuncu olacak. En fazla bir. Bir iki tane olur yani. Daha başlangıçta kötü bir şey, bir başlangıç yapmak istemiyorum. Ha ha, burası benim. Benimki de onun gidiyor. En sonunda da ben kaybedeceğim. İnşallah ışınlanma cihazı gelmez. altı, yedi, sekiz. Nasıl sekiz ya? Neyse. Kazanacağım. Bir bir kazanıyor. İnsanı görüyorum. Ben bununla çok iyiyim. Bu bot oyuncular rastgele vuruyor. İsteyeceksin ya. O şekilde yapacaksın. Bak nasıl yapıyorum. Biriktiriyorum ben. Buna düşündüğümden de botmuş. Tek bir kere de hepsini harcamak bence kötü. Tak tak tak. Ya, ucuyla kaçırdım. Oyunu kaybedeceğim bu yüzden. Neyse. Sende var. Ben de var. En bildiğim şey bende var. Var, var, var. Var, var. sekiz çıksaydı orası da benim olurdu. Altı çıksaydı bir, bu da bana kötü olurdu. Sen oradan bana vuramazsın kardeşim. Savaş açmak istemiyorum. Bir tane yine kaçırdım orayı. Bir tane. Bir tane. Bunlar başladığı gibi yapıyor bu şu bot oyuncusu. Hepsinin de bir farklı stratejisi var.
Abi bir tane daha gelseydi. Ne? Ne? Bu ne? Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam yaptım. Hayır hayır hayır. Kendisine gelecek değil mi? Tak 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 tak. Hepsi de bana sok. Birisi şunun yanına geçsem. Sadece onun yanına yaklaşıyorum. Dedim ben yaklaşmayın diye. Benim hatam değil. Bu kadar basit. Sponsor oldum şimdi. Ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Neyse bir şey olmadı. Reklam geçti işte. İşte işte. Yani işte. <laughs> Oo. İnşallah kötü şans gelir. Kötü şans geldi ya. Aynen kötü şans. Kötü şans. Kötü şans. Bıyıklı adam. Ezdim. <gasps> Ezdi beni, ezdi beni, ezdi beni. Bir şey görmediniz. Beni attı. Ölmedim ki, ölmedim ki. Boşuna gitti. Hadi.
İşte beni ezme. Gidiyorsun benim karımı yok ediyorsun ya. Neden? Amacın ne? Kardeşim. Hoşuna gitti. Bu kadar kolay. Evet. Bende olan şeyleri göstereyim ben. Bende bunlar var. Bende var. Dilisi bende var. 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 Yedi çıksa ki yürü. Bir, iki, üç. Beş çıksaydı ya. Başkalarının puanlarını çalacağım bu oyunda. Bu oyunu çok seviyorum bu yüzden. <laughs> Arkasından geliyorum. Puanlarını çalıyorum. Abi bana gelme hiç ama. Şurayı yapayım da daha çok kazanayım. <laughs> Nasıl ya? Sonuncu olması gerekmiyor mu? Üçüncü oldu. <gasps> Sen öne geçsene ya. Bot oyuncu da başlıyor. Bot oyuncuyla başlıyor değil mi? İlk sarı dolar diye bir şey var. Yoksa burada sen, seni sana söylüyordum. Konuşamıyorum ya. Konuşamadığım için daha çok sinirlendim. Sen al bakalım al. Seni kötüleyeceğim. Al, al sana kötüleme. Al sana kötüleme.
Bana fokuslanın, bana fokuslanın. Bir şey görmediniz ben. Ben burada tekrar yapmadım. Gördüğünüz üzere. Evet. Çünkü orada ben vuracağım. İnşallah ışınlanma cihazı çıkar. Amin değil. Neredeydi o? Ha, oradaydı değil mi? Ben bir mavi olanı bir öldüreyim. Benim için, için diğer mavi önemli değil. İşte bu ya. Kötü çık. Kötü çık dedim ya. Bir verseydim bari. Kendi emeğimle de kazanabilirim. Yetişmez ki. Seni yapacağım işte. Senin yüzünden sarı dolar yiyeceğim ha. Şimdi daha daha az izlenecek. üç, dört, beş, altı. En öndeki kişiyle yer değiştireceğim. Gör. E ben kazandım ki şu an. Sayılır. Ama bunlar hiçbir şey yapmıyor. Ha. Ona göre kodlanmış bunlar. Bana gelme lan. İşte bu. Oh, böyle bu olursunuz. Bu olursunuz. Ne yani? Öyle olmuyor mu? Benim ikinci olmam mı gerekiyordu yani? Kime yapsam ya? Kime yapsam? Bakın bu cihanlar. Böyle olur. Bir puanla kaçırdım. Orada kesin o vardır ya. Bir puanla.
Bir puan. Hmm. Bakın bu sefer ne yapacağım? Abi. Dışarıda ne oluyor lan? Mahalle yine aynı. İki saat. Böyle seslenince ne oluyor ya? Vallahi ben bununla hiç uğraşamam. Bakmayacağım. Benim için video daha önemli. Sizden de önemli ne var? Ben. <laughs> Ben varım sizden de önemli. Ala. Bazı yerlerde öyle yapmış olabilirim. <laughs> İnşallah sekiz çıkar. sekiz çıksın dedim ben. Bu çıksın değil. <gasps> Oy ben burada kalırım. Kim geliyor? İtme lan beni. Ben buradan ayrılmam ha. Ne çıktı lan? Sarı dolar. Kafamı vurma. Yüz oldu lan orası. Hani orası bir ya. Orası da sıfır. Yani. He he. Esprilerim çok güzel. Evet. Evet. Çok güzel esprilerim. Bir, iki. Cihan. Bu nesin ya? Senin ben yapacağım şey. <gasps> Görebiliyordum bile oradan. Gene olursa işte. İnşallah bir sıfır çıkar. Sıfır çıkmaz. O boktan. Bacaklarım. Bu arada bunu komiklik olmak için yapıyorum. Yanlış anlamayın. Burada birinci olmam lazım yoksa beni öldürürler. Tak. Gelsin yanıma. Tak. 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 Tak.
Sarı dolar yememiz yememi mi istiyorsunuz siz? Kafama vurma. Dibime girmiş. Sözde bot. Bir video çekeceğim on, onu da. Bakın ya. Ejderhalar mejderhalar. Yemesin seni, dikkat et. Bu oyunda çok iyiydim. Ha, ben onu sonuncu neden yapamadım ya?
Oh no. Oh no. Not like that. No. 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 Okay, we're good.
Ne düşecek? Kafası leziz yürüyorlarsa saraya. Ben sponsor oldum. Aman. Yok ya. Sileriz artık. E ben onu kullandım zaten. Bu ne işe yaradı şimdi? İnşallah. Keşke ilk önce sen olsaydın. O da kalkan kullanıyor. Ama kalkan yapsak. Neyse. <gasps> Ya o da eksik sandım. Kedi çıkmış. Oho. On mu? On mu? İşte. İki, ikide bir sarı dolar cebimde. Bu sefer demeyeceğim. Ben bu ben bunu şu an yüz kamerası olsaydı ee, şu an burası bayağı bir sallanmıştı. Evet. Telefonu sallıyorum. <gasps> Ben kullanmayacağım. O kullansın, ben ben sonra kullanacağım. Çünkü o ben en öne geçtim ya. O bunu değerlendirecek. Ben bilirim. Ne dedim ben? İnsan gider en öndekiyle yapar. Tabii en önde ben olsaydım beni yapardı. Abo, bu bayağı uzamış. Ben artık buraları ke kesmeyeceğim. <gasps> Bu olduk. Senin ben yapacağın işi ya. Bir kere de şampiyonluk oynayacağım, bırakacağım. Şampiyonluk. Bir tane bunu yapayım. Bir tane bunu yapayım. Bir tane bunu yapayım. Bir tane bunu yapayım. Bir tane, bir tane bunu yapayım. Bir tane de bunu. E, dinamit yapmıyor. Bunun da soygunu da yapmak. Vahşi batı yapak. E, buraya yapak. Ben iki tane yapak. <coughs> Bu güzel. Bu güzel ya, bu güzel. Sürekli oluyorum. E ben onu alacaktım. Şimdi bunun ne anlamı kaldı? Ben onu almak için yapmıştım. Neyse. Bu güzel, bu güzel. Şimdi ben birazcık olduğum yerde kalacağım. Tamam. Durdum. Biri buraya atıyor, buraya atıyor. <gasps> Ne kaçıştı ama. Son iki kaldı.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Galiba sarı dolar yiyeceğim. Sarı dolar yemek istemiyorum. Sarı dolar no no. No.
<gasps> Mehmet de kaybediyoruz. Mehmet. Mehmet abi ya. Çok iyi dojlama. Ne? Orada benim kazanmam gerekiyordu ya. En azından kazandım. Ne? Ben neden böyle havalara girdim ya? Onun ikiniz paranız yok mu? Siz fakir misiniz? <laughs> Evet. O sırada evet demiştir. Sen, sen mi? Japonya'ya gidip ders vermen gerekiyor. O sırada Japonya'da ders aldığı zaman. Hadi ya. Ya. O sırada babasıyla görüntülü arıyordur. Ya. Baba savaşın ortasına git. Ya. Ya. Abi siz uçuyorsunuz mu? Ya evet. O sırada baba. Hayırdır lan? Ne oluyor? Ayağına mı saldırıyor bu? Heh. O sırada çok şımardığı için orada başka bir yere götürecektir. Ve götüreceği yer ise ya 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 burasıdır. <gasps> Ben bayağı bir tekrar yaptım. Ben kendim düşmekten korkuyorum işte. <gasps> Neyse kazandım ya. Ne ders giriyor. Siz de oradan iki puan kırarsınız artık ya. Bir iki puan. İhi ihi. Ben bunu çok seviyorum. Vahşi Batı. Vahşi Batı. Neden Vahşi Batı biliyor musunuz komik? Çünkü vahşi olduğu için. <laughs> Evet. Ben A F K oynuyor. Bileyim. Evet. Ya ben de onu öldürmüştüm ya. Arkadaşlar ben reklamda durdurmuşum, geri açmayı unuttum. Bir tanesi gitti. Ama yine de canınız sağ olsun. Ben yine de kazandım. Botlara karşı da adam botlara karşı kim kaybeder? Kız adam kaybetti.